Arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Yılbaşı çiçeğinin tam çiçeklenme zamanındayız arkadaşlar. Yılbaşı çiçeğine nasıl bakılmalı sizlere bu videomda ve canlı yayınımda bunları anlatacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz ki artık yılbaşı çiçekleri tomurcuklandı, çiçeklenmeye doğru gidiyor. İri boyda harika güzellikte bir yılbaşı çiçeğim bu benim. Bu bir aşılı yılbaşı çiçeği ama sizlere yeni almış olduğum yılbaşı çiçeğine de nasıl bakılması gerektiğini anlatacağım arkadaşlar. Artık tüm marketlerde çiçekler satılıyor. Yılbaşı çiçeği de kış aylarında çiçekli olduğu için çiçekli ya da tomurcuklu, şöyle görmüş olduğunuz gibi marketlerde satışta arkadaşlar. Yılbaşı çiçeği almak isteyenler, ben bunu nereden aldığımı sizlere belirteyim. BİM marketten aldım arkadaşlar. Şöyle kısacık markette shorts videosu olarak atmıştım kısacık videosunu. Sizler de almak istersiniz diye. Ben de bugün aldım. Almışken sizlere aldığınız yılbaşı çiçeğinin bakımı nasıl olur diyerekten bunu anlatacağım arkadaşlar. Beyaz rengini birçok isteyen arkadaşlarımız vardı. O nedenle hemen yayına geçtim arkadaşlar. Ben beyaz yılbaşı çiçeği almak istiyorum diyorsanız BİM markete mutlaka uğrayın. Fiyatı 120 TL arkadaşlar. O shorts videosunun altına 79 TL aldım diyenler vardı ama fişini keşke gösterseydim ama 120 TL yılbaşı aşılı ithal bir yılbaşı çiçeği olduğu için bu beyaz ve iri yapraklı. Ama bizim eski anneannelerimizden, böyle nenelerimizin zamanından kalma olan yılbaşı çiçeğimiz bu arkadaşlar. Bakın çok iri boya çiçekler açıyor bu. Bakmayın bunun tomurcuklarının şu an küçük olduğuna. Harika bir güzelliktir bu da. Bu aşılı, aşısını nasıl yaptığımın videosunu bulabilirsiniz kanalımda. Çok güzel oluyor. Yine sağlıklı bir şekilde dayanıyor. Bu bir frenk yemişine yapılmış olan bir aşı. Alt o gövdede yaşıyor ve ilk çiçeğini göreceğiz. Pardon, geçen yıl çiçeklenmişti. Bu ikinci yılı çünkü. Çok fazla olmasa da Instagram evdeki çiçeklerimden bulabilirsiniz onun da çiçekli halini. Aldığınız yılbaşı çiçeğini arkadaşlar hemen bu poşetten çıkartıyorsunuz. Böyle bırakmıyorsunuz. Ben bunu gözüm görsün deyip de götürüp salona bırakmıyorsunuz sıcak bir yere. O zaman çiçeklerini açmadan hemen dökecektir. Kolay gelsin demiş. Ben Ercan, hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Sizler de yine yorumlarınızı çiçekleriniz hakkında onları da yazabilirsiniz. Sıcak yere götürürseniz üzerindeki tomurcukları yok olur. Mutlaka soğuk bir yerde olması gerekiyor. Tabii ki don olan yerde, yani Karadeniz gibi kar olan yerde yaşıyorsanız da tabii ki bunu alın balkona atın demiyorum ama ben Antalya'dayım. Bu çiçeğim balkondaydı. Balkondan içeri şu an sadece yayın için getirdim. Yayın sonrası yine balkona götüreceğim. Sizler işte evinizin pencereyi açıp nereyi serin tutuyorsanız oraya mutlaka koyun.
Çok fazla su vermeyin. Çiçekli işte çiçeklenme dönemi diyerekten çok sularsanız yine hemen kökleri çürür, yine bu defa yaprak yaprak dökülmeye başlar. Bu da fazla sudan olur. Bu ikisine dikkat ederseniz yılbaşı çiçeğiniz çiçeklenip size güzel çiçeklerini gösterecektir. Eğer ki bundan çoğaltım yapmak istiyorsanız şu an tomurcuklu, tutun ki döküldü, sonuç iyiye gitmiyorsa hemen yapraklarından alıp köklendirme yapabilirsiniz. Köklendirme yaparken de direkt toprağa dikerek yine çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Besin verebilirsiniz bu çiçeğe. Her mevsim besin alır. Farklı çiçekler gibi değildir. Yazında, kışında yine elinizde olan besinlerden verebilirsiniz. Hemen poşetini açıyoruz. Evinize aldığınızda bunu unutmayın. Ben şimdi açayım. Bu çok iri boyutta değil. Saksı değişimi yapmayın çiçeklenme dönemi geçene kadar. Şöyle bir yırtabilirsem. Ve köklerini birlikte göreceğiz ne durumda. Evet, şurada biraz yatmış var ama gayet sağlıklı şu an. Çiçeklenme döneminden sonra saksı değişimi yapacağız. Saksında bir tık büyük boya geçeceğiz. Geçerken de şöyle esnetip köklerini bozmadan, kök yapısını bozmadan direkt diğer bir alt toprak yerleştirdikten sonra orta kısmına bunu oturtarak gömeceğiz ve o şekilde dikimini yapacağız. Hiçbir şekilde köklerini toprağından arındırmıyoruz bunu dikerken. Çünkü birazcık dikimde kökleri ince bir kök olduğu için yıpratmıyoruz köklerini arkadaşlar. Harika bir çiçektir. Almak isteyenler bir markete uğrasın. Her yaprağından çoğaltım yapabilirsiniz. En tepe şu görmüş olduğunuz bir yaprağı dahi kopartıp direkt toprağa gömerek çoğaltım yapılabilir. Ben suda da köklendirmesini yaptım. Islak bir peçete arasında sararak yine o peçeteyi sürekli nemli tutarak yine köklendirmesi oluyor. Her şekilde köklendirebilirsiniz. Harika bir çiçektir bu. Ve bahçe toprağına da dikebilirsiniz yılbaşı çiçeğini. Sadece hazır torflu bir toprak olmak zorunda değil. Bahçe toprağı yanmış hayvan gübresini karıştırarak dikimini yapabilirsiniz. Hazır toprağı alırken de mutlaka torflu bir toprak olmasına dikkat edin. Marketlerden toprak almayın arkadaşlar. Torflu toprağı ziraatçılardan bulabilirsiniz. En kaliteli toprak ziraatçılarda satılır.
Market topraklarından uzak durursanız çiçeklerinizi de yaz aylarında böceklenmeden korumuş olursunuz. İşte kök çürümesinden korumuş olursunuz. Çünkü onlar yanmış hayvan gübresi değil de asitli gübre katkılı oluyor ama bu da yanmış olmayan bir hayvan gübresiyle katıştırılmış bir torf elde edildiği için sağlıklı olmuyor. Çiçekleriniz yanıyor, çürüyor, erimiş, kaynar su dökülmüş hali oluyor arkadaşlar. Buna da dikkat edin. Yani marketlerden toprak edineceğinize ormandan, ağaç diplerinden toprak alın. Yanmış hayvan gübresi bulun çevrenizden. Bunlara dikin. Daha sağlıklı çiçekler yetiştireceksinizdir. Evet, varsa sizin sorularınız, sormak istedikleriniz ben yine cevaplayabilirim. Uzun zamandır canlı yayın yapmıyordum bu arada. Bakın. Çok fazla sulama yapmıyoruz tomurcukluyken. Tomurcuk dökebilir. Fazla su aldığı için tomurcuğu üzerinde tutamaz ve atar. Buna da dikkat edin. Evet, benim yılbaşı çiçeği hakkında anlatmak istediklerim bunlar. Eğer varsa sizin yine söyleyebilirsiniz. Yine videomun yorum kısmına sonradan yazdığınızda da yorumlarınıza cevap vereceğimdir arkadaşlar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.